Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator oynuyoruz.
Akinator.
Yanımda
Azra var. Eylül'ler.
ne? Başlıyoruz.
Bugünkü testi bana ve kardeşime yapacağız.
<clears throat> Hadi bakalım.
Başlayalım. Karakterin şarkıcı mı? Tabii ki de hayır.
Türkiye'den.
Yok, Almanya'da ben. Tabii ki. Hayır. Evet. De var. Herhalde değil. Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Meriç'i sayabiliyor muyuz? İsim o da.
Bilmiyorum ki.
Yani o da sayılırsa evet.
Cinsiyeti bayan mı?
Yok, erkeğim arkadaşlar ben.
Herhalde ne diyorsun?
İşte dalga geçiyorum herhalde yani. Karakterin ünlü filmlerde. Evet arkadaşlar, ben James Bond'un filmlerinde oynadım. Herhalde değil. Karakterinin saçlarının önü sarı mı? Yani güneş deyince bazen oluyor ama ne diyeyim?
Benim de öyle oluyor.
Bilmiyorum diyeceğim.
Bu
Karakterin bu... Evet arkadaşlar, ben Nurella'yım hatta şu anda.
Nutella şu an. Nutella.
Ya bir git.
Nutella Azra.
Herhalde değil diyorum yani. Karakterinin dum tek tek. Ha, arkadaşlar ben bir Hadise oluyorum.
Hayır.
Ben bir Nurella oluyorum.
Avrupa'da oynadı mı?
Evet arkadaşlar, daha Türkiye'de oynamayan Avrupa'da nasıl oynayacak? Karakterin Beşiktaş takımında mı? Evet arkadaşlar, ben futbolcuyum Beşiktaş'ta. Kariyerimi yaptım. Karakterin bir geminin kaptanı mı?
Geminin kaptanı mı? Evet.
Hangi gemi? Ne evet? Ne evet'i?
Kara göründü.
Karakterin Gangnam Style isimli şarkısı var mı?
Gangnam Style.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bir şarkıcı oldum.
Gangnam Style.
Karakterin yaşlı cazbe... Okumuyorum bile. Karakterin ünlü olmasın falan çok saçma.
Hayır.
Karakterin bir kadın...
Kaç kere soracaksın aynı soruyu ya?
Ben bir erkeğim falan. Karakterin ismi de Meriç.
Var.
İyi var. Karakterin hiç... Evet arkadaşlar, daha 10 yaşın, 12 yaşındayım.
Evet.
Evlendim. Kadın gelinleri karşısı var. Karakterin taklat...
Takla atar mı?
Evet, atabiliyorum. Karakterin Sword Art Online'dan mı? Değil.
What?
What dedik gülüm. Meriç Azra Akın olmadığına göre.
Bir çocuk mu?
Sayılır.
Yani 18'i geçmedi.
Evet diyorum. 16'lı. Karakterin adında L harfi geçiyor mu? Bilmiyorum.
L.
Hayır geçmiyor zaten.
G. Geçmiyor. Hayır. 13 yaşında mı? Kaç demiştin sen?
12.
12'den gün alıyor.
Adam patlayacak şimdi diye korkuyorum.
O patlamaz.
Seni tanıyor mu?
Allah belanı versin.
Buldu.
Bulmadı. Kuzenimin kızı ne la?
Babanın kuzeni kızı.
Aynen.
Oha arkadaşlar. Oha diyorum, yemin ederim.
Bildim.
Oha.
Videonun adı oha olacak arkadaşlar.
Sıra bende.
Oha diyorum olacak hatta.
Evet. Nasıl buldu la bu? Galiba yanlış bir şey bastım. Yok.
Ben oynayacağım.
Neyse tekrar oynayalım.
Sıra bende.
Bu sefer kardeşim yapıyor.
Bu arada ben ismimi de.
Ben okuyayım. Sen. Karakterin bir kadın mı?
Evet.
Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıyı da çalışıyor mu? Besteci, yapımcı, müzisyen vesaire.
Evet arkadaşlar. Ben şarkıcı oldum. Hayır.
Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Ulaş tanıyoruz.
İyi.
Hiç evlendi mi? Evet.
Evet ben arkadaşlar daha 6 yaşındayım veya 7 bilmiyorum ama evlendim.
Yaşını bilmeyen ilk insan.
<laughs>
Karakterinin boyu 1.80'den kısa mı? Evet. Karakterin Naruto. Arkadaşlar tamam, benden soruları okumak istemiyorum.
Ben okurum.
Saçma. Karakterin Outlast oyundan bir yaratıcı. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunun sonuna geldik falan.
Hayır.
Hayır tabii ki de.
De vermişiz.
Karakterinle aynı soyadına mı sahipsin? Evet. Oha. 18 yaşından küçük mü?
Evet.
Evet.
Hayır'a basıyordum. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Lan kardeşim olduğunu anlarsın. Elinde yapmış böyle mal. Karakterin erkek mi? Bir bakayım.
Evet ben erkeğim arkadaşlar.
Bir bakayım yani. Hayır tabii ki de.
Hayır.
Karakterin seninle aynı yaşta mı? Karakterin 20 yaşlarda mı?
Liyor.
Karakterin bir erkek... Lan aynı şeyi kaç kere sorabilirsin?
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar merak ettim.
Ne bulacak?
Kız kardeşim.
Oha! Vallahi kız kardeşim benim.
<laughs>
Sıra ben.
Bakalım Ulaş'a ne diyecek?
Arkadaşlar biz
Ben kendimi yapmayacağım arkadaşlar.
şu anda combo olduk.
Ben kendimi yapmayacağım.
Kim yapacağım lan?
Duvarı yapacağım ben.
Ay duvarı yapmıştın zaten sen.
Bana ne? Bir daha yapacağım.
Hayır ya, kendim yap.
Cinsiyeti bayan. Bana ne ben? Duvarı yapacağım.
Bye.
Bayan mı? Hayır. Evlenmiş miydi? Bakayım.
Hepsine hayır de.
Hayır dur. Acaba evlendi mi kardeşim? Hayır. Hayırmış. YouTuber mı?
<laughs>
Kesin YouTuber zaten. Türk mü? Bilmem.
Nerede üretildin lan sen falan.
Bilmiyorum vallahi.
Hayır.
Alman da olabilir.
Baca.
Bacaklarım. <laughs> Bir cin mi? Kesin cindir zaten.
Gözleri beyaz ona dönüyor falan.
Daha önce hiçbiriyle ilişki yaşadı mı?
Çüş diyorum.
Yani yanında komşular var ama bilemiyorum ya.
Çüş diyorum, terbiyesiz.
Terbiyesiz.
İsminde A harfi var.
Duvar var.
Duvar var.
Var.
Duvar var.
He, Trakya'da üretilmiş şehir Trakya.
Türk sanat müziğimi söylemekte.
Hı.
Bu şarkı söylemiyor ki ama.
Ağzın nerede? <laughs> Ağzın nerede?
İki gözü mü var? Bunun gözü yok ki. K geçiyor mu? Hayır. Hayır.
Ha, oynadı aslında. Arka planda.
No. Yok yok yok. S. Hayır. Evet.
Evet.
Ben bir şey demiyorum ya. Hayır, ben bir sevimli birisi mi? Kesin.
Ay çok sevimlisin.
Ay sen çok
Yalan.
Zaten ben bunu her zaman seviyorum.
sevimlisin.
Öpüyoruz, kokluyoruz.
Bir telefon oyunundan mı? Hayır.
Evet.
Evet arkadaşlar, duvar bir telefon oyunu.
Arabası var mı? Arabaya biniyor zaten.
Onun arabası var.
Duvar.
Güzel mi güzel diye iğrenç bir espri
Ben güzel.
Olsun.
patlattım.
Onun arabası var. Videonun başlığı bu. Onun arabası var.
La hani oha diyorum da. Bir de duvar olduğunu tahmin ederse.
Tamam oha diyorum. T.
Hayır.
Hayır.
Duvar.
Evet.
Evet.
Duvar.
Biraz da ben devam edeyim.
Hayır, bana ne? Hayır. Bana ne?
Ne yapıyorsunuz?
Şarj çıktı.
Şarj çıktı yala. Takla onu. Elektrikle ilgisi var mı?
Evet arkadaşlar, duvar ve
Hayır.
Var be.
elektrik var.
Bak duvarın içine delik açılmış bir şey.
Adında L harfi geçiyor mu? Hayır.
Duvar.
Duvar. Hayır.
Duvar, duvar.
Y. Hayır. 18 yaşından küçük mü?
<laughs> Bilmem.
Bu 255 yaşında. Ben de bilmiyorum vallahi kaç yaşında.
Oynadı evet.
Sakın.
Oynadı evet. Metalle bir alakası var mı?
Evet.
Bana ne?
Lan içinde metal var.
Beyaz mı? Evet beyaz. Buluyor.
Duvar diyecek kesin arkadaşlar.
Buluyor, buluyor, buluyor. Sabun.
Sabun.
Hayır. Edelim lan.
Sıra bende.
Bekar mı? Hayır. Adında E harfi var mı? E. Hayır. Bir dakika arkadaşlar.